Merhabalar, çok güzel bir tarifim var bugün size. Havuçlu patatesli püre yatağında tavuk. Görüntüsü çok güzel, lezzeti de öyle. Denemenizi tavsiye ederim. Ünlü bir şeften aldım bu tarifi. Üzerini süslerken tabii ben biraz değişiklikler yaptım. Evet, şimdi yapımına geçelim. Patates ve havuçları güzel doğrayıp haşladım. İyice yumuşayana kadar. Sonra içerisine tuz ve karabiber ekleyip blenderdan geçirdim, ezdim. Daha sonra bir adet kapya biberi böyle incecik doğrayıp zeytinyağında güzelce kavurdum, tuzladım. Püremin içine bir yemek kaşığı kadar krema koyuyorum. İsterseniz siz tereyağı koyabilirsiniz. Ve tekrar ısıtıyorum püremi karıştırıp. Daha sonra tavuklarımı daha önceden marine etmiştim. Şöyle ince jülyen doğrayıp onları güzel tavada çok az yağda pişiriyorum kızarana kadar. Püremi tekrar ısıtıyorum ve birazdan servise geçeceğim. Bu kadar basit bir yapımı var. Kısa bir sürede yapılabiliyor. Pürem çok güzel oldu bu arada. Püremi güzelce servis tabağıma yayıyorum. Evet. Üzerine tavukları, tavuk etlerini diyeyim, güzelce yayıyorum. Daha sonrası size kalmış. İşte ben biraz biber, kapya biber, ondan sonra yeşil biber taze ve soğan halkalarıyla süsledim. Siz nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz. Hangisinin yakışacağını düşünüyorsanız. Herkese şimdiden afiyet olsun. Deneyenler yorumlarını bana yazabilirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.